YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Kadromuz bir dizilişle 2'de 2 yapıyor. Fenerbahçe 6. Sonraki rakibimizi 3-0 yendik. Sıradaki rakibimizin kadrosunu görelim. Görmeyelim. Haydi maça geçelim. İtalya Galatasaray'a karşı.
Etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. İtalya Galatasaray'a karşı kurtulmayı başardı. Olise. Olise! Gol!
Oy!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Olise sen ne yaptın oğlum? Öyle falso vurulur mu?
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Ayıp değil mi rakibe?
Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
İtalya bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Şut mu geliyor? Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Vinicius Junior. Mbappe. Frimpong. Messi. Kanat koşusunda boşa çıkmayı. Mbomo.
Aferin.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hemen bir sarı kart yiyelim.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Zaten sarı kart yemezsek zaten üzülürüm. Arda koş oğlum.
İtalya ilk köşe vuruşunu kullanacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Korner.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Arda çık forvete.
Vinicius Junior. Galatasaray için kontratak fırsatı. Neuer topu uzaklaştırmayı deniyor. HAALAND şut deneyecek. İyi denedi.
Ondan daha iyisini bekliyorduk.
Mbomo. Sağ kanattan harika bir koşu. Ve müdahale etmeyi başardı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Değerli bir fırsat. İyi vurdu. Kusursuz bir gol.
Çok iyi bir oyun.
Bir tane daha.
Çok iyi bir paslaşma. Mbappe attı.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Klasik. Sevincini de yaptı.
Harika bir bitiriş.
Adam adam.
Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Evet, fark 2 oldu.
Skor 1-0 iken
Çok yükseklerden bir kafa.
Asist için teşekkür et. Git.
Top ağlarda.
Olise de sen adamsın da adam.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Ha. Keçi gibi maşallah.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Mbappe kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Olise kaleye yaklaşıyor.
Fol.
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Hadi Arda bir de free kick at. Arda bir de free kick at. Hayırlı olsun. ARDAGÜLER seni seviyorum ya. Hemen hızlı var ya bak, adamın free kick'e geçmesi bile rakibi çıkardı ya.